Survivor'da bu haftanın ikinci erkek dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Sema ile Hikmet arasındaki kavga gitgide büyüyor. Ve gerçekten bu kavga çok yakın zamanda fiziksel bir şiddete dönecek gibi. Bakın Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çok uzun süredir aslında bir kırmızı takım hakimiyeti izliyoruz. Genellikle çoğu dokunulmaz da onlar kazandığı için potaya girecek olan fazla isim çok uzun süredir, yani üç hafta kadardır mavilerden çıkıyor. Ve bu yüzden mavi takım bunu bozması için bugünkü dokunulmazlığı kazanmak zorundalar. Eğer kazanamazlarsa Batuhan, Volkan, Sedat üç aynı anda potaya girmiş olacak. Ve bunun için gerçekten mavi takım çok büyük bir mücadele verdiler. Genellikle Survivor'da mavi takımın erkekleri kaybediyor, kızları kazanıyor ve ondan sonra bayrak yarışında da genelde kırmızı takım kazanıyordu. Fakat bu makus talihi birinci dokunulmazlık oyununda kırdılar ve hem erkekleri hem de kadınları kazanınca ilk dokunulmazlığı çok rahat bir şekilde kazandılar. Fakat ikinci dokunulmazlıkta tam olarak öyle olmadı. Gerçekten kıran kırana geçen yarışın sonucunda bana göre bu hafta haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu kazanacak olan takım maviler olacak. Hem başka şansları yok, potaya sokacak adamları kalmadı. Hem de oyunu bakıp incelediğimiz zaman yaşanan kavgalara, gerginliklere, kırmızı takımın kadınlarının çok kötü olduğunu görüyoruz. Mavilerin erkekleri eğer bir oyun dahi kazanırlarsa bu dokunulmazlığı kazanacaklardır. Ki zaten kazanacaklarını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.